Hoş geldiniz. Ee, öncelikle arkadaşlar <clears throat> P U B G'de profil fotoğrafınızı nasıl değiştirebileceğinizi gösteriyorum. Yani kendinizi koymak için. Arkadaşlar eğer kendinizi değil de böyle yani ne diyeyim size, böyle Google'dan yani filan şey istiyorsanız, atıyorum hesabınız Google'a bağlı diyorsunuz. Yani Google'dan giriş yapıyorsanız. Arkadaşlar benim bu neyse ben size göstereyim. Arama butonuna P U B G Mobile profil fotoğrafları yazıyorsunuz arkadaşlar. Böyle mesela bir sürü profil fotoğrafı çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan birisine basın. Böyle sizlere arkadaşlar çeşit çeşit çıkabilir. Mesela bu arkadaşlar. Ben size direktmen bunu böyle resmin içine ara yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar ekran görü bunu arkadaşlar durun pardon. Arkadaşlar bunu şöyle neydi? Evet. Bir dakika. Nerede bu? Evet. Ekran görüntüsü alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ekran görüntüsü alıyorsunuz. Arkadaşlar bunu ay pardon arkadaşlar ben bir de almak zorunda kaldım. Bir de aldıktan sonra bakın şurada şey çıkıyor. Alanı genişlet yazıyorsunuz. Burada hangi siz ya da şey mi yazar arkadaşlar. Siz kafanıza takmayın. Bir dakika. Şöyle ben şöyle bir bu neymiş? Şöyle ben bu ne oldu arkadaşlar buna? Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bunu yapamadım. Bir dakika. Şu, şu olur mu? Bir dakika. Aha, durun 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 durun. Çok güzel bir şey bulmuştum. Arkadaşlar kaybettik. Aa, geri buldum. Evet bu. Mesela git diyorsunuz. Git. Git deyince nerede oluyordu? Ya neyse arkadaşlar siz böyle gelin. Resmin içini tara deyin. Arkadaşlar siz bunu şöyle taradıktan sonra şurada evet çok iyi. Şuna evet evet arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar buradan resmi şey yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar böyle yaptıktan sonra şu şey olsa böyle böyle kaydediyorsunuz. Ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız zaman arkadaşlar bunu öyle götürüyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra da buradan arkadaşlar buradan her şeyi P U B G'de siliyorsunuz.
Ondan sonra arkadaşlar Google'a şeye basıyorsunuz. Şu kendi şeyinize geliyorsunuz. Şu profilinizi profilinizi geliyorsunuz. Profilinizi değiştire basıyorsunuz. Cihaz hakkında diyorsunuz. Ay cihaz diyorsunuz. Fotoğraf çekiyorsunuz. Bu kendiniz çekebilirsiniz. Burada da fotoğraf şeyi var. Kendi fotoğraflarınızdan. Mesela bu. Bu arkadaşlar. Yani arkadaşlar siz, ben altını şey yaptım. Siz altını düzenleyebilirsiniz. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar böyle düzenleyebilirsiniz. Sonraki deyip profil resminizi yapabilirsiniz. Profil resminizi oluşturuyorsunuz diyor. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Hiçbir şeye basmıyorsunuz. Direktmen çıkıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar direktmen P U B G'ye giriyorsunuz. P U B G'ye girdi, gi-, girmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şeyin içinde kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bu taktik her zaman işe yarıyor. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bu işe yeni başladım. <laughs> Neyse. <clears throat> Biz de böyle bir tarz şeyler biz de böyle bir tarz şeyler çekiyoruz arkadaşlar. Bir dakika geliyor. Bek-, bekliyoruz. Arkadaşlar girdik. Bir dakika. Arkadaşlar benim hesap çalındı. Siz böyle olduğuna bakmayın hesabımın. Neyse bu benim kendi koyduğum arkadaşlar. Şimdi avatar değiştirde bunu göremeyebilirsiniz ki haklısınız, göremezsiniz. Burada yok olur. Tek benim koyduğum olur. Bu yani bu da sizde olmaz. Arkadaşlar ondan sonra ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmınızda çıkış yap var. Google hesabından tabii ki de. Çıkışınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Çıkış, çıkış yapıyorsunuz. Arkadaşlar tabii iPhone e-mail'den de girmiyorsunuz. F C'den de girmiyorsunuz. Twitter ve misafir or kodu şeyine de girmiyorsunuz. Tek olarak geri Google'dan giriş yapıyorsunuz. Her zamanki merak etmeyin, hesabınız duruyor daha gene girmiyor zaten. Geri tekrardan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz. Girişi giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu. Gördüğünüz gibi bakın büyük hale göstereyim. Büyük hali. Bak ben bunu seçmiştim. Hatta ar- arkadan anlarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Böyle. Yani böyle değiştirmiş olabilirsiniz. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. İnşallah işe yarar sizde de.